Bu, e, sen bunu al. Ah, tut. Tut bunu. Tut elini. Hadi hadi oyna hadi. Hadi. Eda'ya bak. Hadi dikkat et yine de.
Belki de tüm okyanustaki aileler içinde üyeleri birbirini bilmeden yaşayan onlar. Bugün her yerde olduğu gibi Avrupa açıklarındaki Atlantik sularında da okyanusu plastikle paylaşmak gerekiyor. Bir anne yeni doğmuş yavrusunu taşıyor. Yavru ölmüş.
Halıya dökeceksin babacığım. Halıya dökeceksin ama. Al orada ne yapıyorsan yap. Halının üzerinde değil. Ha? Dök oğlum suyunu. Kafana da geçir suyunu. Ha? Ha? Üstünü başını domates yap babacığım. Aferin sana. Ye onu iyice hadi. Aslanım benim. Aferin sana. Alkış oğlumu benim. Benim oğlum domates yiyor. Aferin. Banyoya gireceğim mi şimdi babam? Banyo yapacağız mı? Domates güzel oldun domates. Hı? Al eline ısır onu. Aferin sana. Ha? Hayatım gelir misin? Aa, aa. Ye bakayım hadi. Ye. Al domatesi ye. Al. Beze bak. <laughs> Al ye. Mam yap, mam yap. Hayır gelme bana. Hayır bana gelme. Domatesini ye. Domatesini ye. Annesi. Annesi. Hayır gelme bana. Bana gelme. Metehan bana gelme. Ay dur gelme bana. Gelme dur. Tamam dur. Dur.